Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Zemahşeri'nin Ruûsü'l-mesâil adlı eserinden okumaya devam ediyoruz. Babul Cenaiz. Gelelim cenaze bölümüne, cenaze konularına. Bir nolu dipnota bir bakalım. Niye cenaiz denmiş? Nasıl bir kelimedir bu? Cenazeler konusu. El cenaizu cem'u cenazetin ev cinazetin. Bir nolu dipnotta açıklıyor muhakkikimiz, diyor ki cenaze veya cinaze okunabilir. Bu cenaze kelimesinin çoğulu cenaizdir. Ve huve muştakkun min cenezte şey'e ecnezehu cenzen izâ setartehu min bâbi darabe. Bu cümleyi şunun için okuyorum. Sözlüklerde, klasik sözlüklerimizde kelimeler böyle ifade edilir, açıklanır. Ve huve muştakkun. Bir, türemiş bir kelimedir bu cenaiz kelimesi. Ama nereden türedi? Aslı nereden geliyor? Efendim, halle yahillu hululen de var. Halle yahillu halalen de var. Mazileri aynı, muzarileri aynı, mastarı farklı sadece. Fakat halle yahillu iki tane var. Mazi ve muzarileri aynı. İlletli fiil olduğu için veya mudaaf fiil olduğu için fark edilmez. Fakat mastarları farklı.
Bu iki kelimenin anlamları da farklı. Birisi girmek, hulul etmek, öbürü efendim helal olmak. Dolayısıyla okunuşu aynı olabilir bir kelimenin ama hangi baptan geldiğini bilmek, sülasi bablardan hangisinden olduğunu bilmek, mastarının ne olduğunu bilmek her kelime için önemli. Burada mesela ceneze fiilinin müteaddi olduğunu göstermeye çalışıyor bize. Müştakkun min ceneste şey'e ecnezehu. Ecneze yani müteaddi olduğunu, if'al her zaman müteaddidir. İf'al gibi sülasisinin de müteaddi olduğunu bize gösteriyor bu kelimenin. Cenzen, ceneze fiilinin mastarının da cenzen geldiğini gösteriyor. Manasının ise İzâ setertehu, örtmek manasına geldiğini, bir şeyi örttüğün, üzerini kapattığın zaman, setrettiğin zaman cenestü şey edersin. Falan bir şeyin üstünü örttüm dersin. Min babi darabe, en sonda da sülasi olarak hangi baptan olduğunu bize işaret etmiş oluyor. Vel cinazetu bi kesril cimi ve fethiha el cenazetu. İki şekilde de okunabilir. Lugatani meşhuratani. İkisi de meşhur lügattır. Ve kîle, fakat şöyle bir ayrım yapılmış aralarında. Bil fethi lil meyyiti. Eğer cenaze derseniz efendim bizzat adamın ölmüş bedenini kastetmiş olursunuz. Ve bir kesri cinaze okursanız lin na'şi, taput manasına gelir cinaze. Yani ismi alet. Ve aleyhi el meyyitu. Efendim üzerine cenazenin konduğu taput. Katafat derler galiba.
Öyle. Bizim köylerde sal derlerdi. Üzeri açık, efendim tutacak yerleri olan önde arkada, üzerine cenazeyi korlar, üzerine battaniye örterler ve bir iple de kolanla da sararlardı, öyle taşırlardı. Cenaze taşıma aracı yani vasıtası cinaze diye okursak o manaya gelir. Efendim aksuhu, tersi olduğunu söyleyenler de var. Cinaze bizzat ölmüş olan insanın bedenine cinaze denir. Cinazenin taşındığı alete de cenaze denir diyenler de vardır diyor. Peki bu kelime bilgilerinden, sözlük bilgilerinden sonra gelelim tekfinül meyyit el muhrim. Hac veya umre için ihrama girmiş olan birisi muhrim kişi ölürse ihramlı olarak böyle bir kişi kefenlenir mi acaba? Niye böyle bir problem karşımıza çıktı? Çünkü ihramlı kişinin başı örtülmez. Değil mi? İhramlı kişi dikişli elbise giyemez. Öldüğü zaman adam, sen başını da örtüyorsun. İhrama aykırı ihram kurallarına. Peki ölmüş bir ihramlıyı kefenleyecek miyiz yoksa o haliyle mi bırakacağız kabre? İzâ mâte el muhrimu, ihramlı kişi öldüğünde hel yenkati'u ihramuhu em la? İhram hükümleri sona erer mi yoksa ermez mi? Devam mı eder? İndena, biz Hanefilere göre yenkati'ul ihramu ba'del mevt. Ölümle birlikte ihram hükümleri sona erer, biter. Dolayısıyla ihramlı yıkanır, kefenlenir, normal bir cenaze gibi defnedilir. Ve inde Şafii rahmetullahi aleyh la yenkati'u. Şafii diyor ki hayır efendim, ihramlı kişi ölse bile ihram hükümleri devam eder o cenazeyle ilgili diyor. İki nolu dipnota bir bakalım. Böyle bir tartışma niye oldu? Onu maksadını açıklıyor. Vel maksudu minel mesele, bu konuyu efendim problem edinmedeki maksat Hel yuamelul meyyitu el muhrimu muameletel emvatil adiyyine fit tekfin. El adi normal demek. Bizde vay adi vay diye kullanılır. Bayağı adam manasında kullanılır. Fakat normal ilim dilinde ve hukuk dilinde normal vak'a, normal durum demek. Dolayısıyla el-adiyyin, el-envatul adiyyin normal ölümle ölen, eceliyle normal ölen, ihramlı olmadığı halde normal vakitlerde ölen kişilerin tekfininde, kefenlenmesinde efendim ki muamele gibi bir muamele mi yapılacak ihramlı mevtaya, yoksa özel bir muamele mi yapılacak? Em yuamelu muameletel muhrim. Farklı bir muamele mi yapılacak ihramlıya? Mesela bi en la yugatta ra'suhu ve la yutayyebe. Başı örtülmemesi, çünkü ihramlı başını örtemez. Koku sürülememesi cenazeye ve kefenine efendim, çünkü ihramlı koku sürülemez gibi hükümler mi var? فَذَهَبَ الْأَحْنَافِ اِلَى مُعَامَلَتِهِ مُعَامَلَةَ الْحَلَالِ. Hanefiler ihramlı olmadığı halde ölenlere uyguladıkları muameleyi ihramlıya da uyguluyorlar. Ve zehebe şafi'iyye ila muameletihi muameletel muhrim. Şafiiler ise ihramlıya özel muamele yapıyor. İhramlı olmayan kişiler gibi davranmıyorlar. Peki, delilüne fî zâlik. Biz Hanefilerin metne çıkıyoruz. Biz Hanefilerin bu konudaki delilimiz ma ruviye anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. Allah'ın Resulünden nakledildiğine göre şöyle buyurmuşlardır. İzâ mâte ibnu Âdeme inqata'a ameluhu illa min telâtin. Adem oğlu öldüğü zaman şu üç şey hariç bütün ameli biter. Dünya ile irtibatı kesilir. Sadece şu üç şeyle dünya ile irtibatı devam eder. Sadakatin cariyetin. Birincisi kesintisiz sadaka.
Sürekli sevap yazılmaya devam eden hastane, okul, köprü, aşevi, bakımevi, cami, medrese gibi kamunun sürekli istifade ettiği bir takım efendim kurum ve kuruluşlar oluşturup vefat eden kişi o kurum ve kuruluşlar çalıştığı sürece sevap almaya devam eder. Ve veledin salihin yed'u lehu bi hayrin. Çok güzel çocuklar yetiştirmiş. O çocuklar vatana, millete, dine, ümmete, insanlığa faydalı hizmetler üretiyor. Allah anamızdan babamızdan razı olsun. Bize efendim edep, adab, ilim öğrettiler. İyi yoldayız şükürler olsun diye sürekli ana babasına dua eden salih evlatlar bırakan kişi. Ve alimin yuallimun nase feyentefi'ûne bihi. Ve kendisi adam alim, geriye ilim bırakmış, kitaplar bırakmış ve insanlar o ilimden istifade etmeye devam ediyorlar. İşte böyle bir kişinin de efendim dünya ile irtibatı devam eder. Bu üçünün dışındaki herkesin dünya ile ilişkisi sona erer. Hanefiler diyor ki, dolayısıyla ihramlı kişi de ölünce dünyalık hükümlerle irtibatı kalmaz. Artık biz ona normal bir ölümmüş gibi muamele ederiz. İnnen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ahbara enne kullel ameli yenkati'u bil mevt. Bütün amellerin ölümle birlikte bütün iş ve işlemlerin, dünya ile ilgili bütün iş ve işlemlerin ölümle beraber sona erdiğini haber veriyor. Tekfin işi, kefenleme işi dünyalık bir iştir. Adam ölmüştür, alakası kalmamıştır bu dünyalık işlerle artık. Efendim, o Hanefilerin delili meşhur bir hadistir. Buhari'de, Müslim'de, Ahmet bin Hanbel'de pek çok kaynakta vardır. Aşağıda onu ifade ediyor. Meşhur bir hadis olduğu için okumaya lüzum hissetmiyoruz. Peki وَالشَّافِعِيُّ rahmetullahi aleyh ihtecce fil mesele. Bu üzerinde durduğumuz konuda İmam Şafii delil getirdi. Ennel hacce İbadetun fiha meşakkatun azimetun. Hac, umreyi de dahil edebiliriz. Çünkü ihram umrede de olur. Hac ve umre içerisinde çok büyük güçlükler bulunan, meşakkat bulunan bir ibadettir. Nitekim hiçbir ibadetin niyetinde şöyle bir ifade yoktur. Ya Rabbi, ben niyet ettim senin rızan için hac ve umre yapmaya. Bu umremi ve haccımı bana mübarek kıl, kabul eyle ve bana yardım eyle. Hac ve umrenin niyetinde, ihramın niyetinde vardır bu bana yardım eyle ifadesi. Ama hiçbir başka ibadette böyle bir ifade yok. Çünkü zordur, meşakkatlidir hac ve umre. Dolayısıyla فَوَجَبَ اَنْ يَبْقَى بَعْدَ مَوْتِهِ حُكْمًا حَتَّى يَكُونَ نَظَرًا لَهُ. Bu meşakkatine binaen öldükten sonra da bu meşakkatli, hürmetli, azametli ibadetin sevabını iyi alması için muhrimin, ihramlı ölünün o halde bırakmak lazım. Oynamamak lazım. Madem ihramlı öldü, ihramlıca, usulca koymak lazım. Yüzünü, kafasını örtmeden efendim o haliyle defnetmek lazım. Hürmeten diyor Şafiiler. Bir nolu dipnotta tabi Şafiilerin nakli delillerini de zikrediyor müellifimiz. وَاسْتَدَلَّ الشَّافِعِيُّ مِنَ النَّقْلِ بِحَدِيثِ İbn Abbas radıyallahu anhuma. İmam Şafii nakli olarak da İbn Abbas'tan nakledilen şu hadis ile delil getirdi. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle fil muhrimi ellezî harra min ba'irihi fevakasa femâte. Devesinden düşen harra, kapanan, yere kapaklanan, devesinden düşen efendim ve boynunu kıran, fevakasa, boynunu kıran, böylelikle de ölen bir ihramlı hakkında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İgsilû bimâin ve sidrin. Su ve sedir ile yıkayın. Yani bir nevi sabun yerine geçebilecek lif ve benzer otumsu alet, yıkama aleti. Ama kokusuz. Yıkayın. Ve keffinuhu fi thevbeyhi. İhramlı iki kat elbise giyer ya, birisi peştemal dediğimiz ihramlı erkekler, kadınlar bulunduğu elbiseyle ihrama girer. Ama erkekler birisi peştemal, belinden aşağısını örten, diğeri de belden üstünü efendim örten havlu. Bir peştemal, bir havlu. İki parça elbise. İşte bu muhrimi üzerindeki iki parça elbisesiyle kefenleyin. وَلَا تُخَمِّرُوا رَأْسَهُ. Başını örtmeyin. Hamır kelimesinin kullanımına dikkat edin. Hamır hem alkol hem de başörtüsü demek. Değil mi? Hamır, humur iki manaya da gelir. Çünkü alkol veya uyuşturucu maddeler insan aklının üzerini örtüp aklı görünmez ve fonksiyonsuz hale getirdiği için hamır denmiş alkole. Başörtüsü de hanımefendilerin başını, saçını örtüp başkalarına göstermediği, gizlediği için aynı manaya gelen bu kelime kullanılmıştır. Gerçekten aralarında hiçbir bağlantı var.
Başını örtmeyin muhrimin, ihramlının. Fe innehu yub'athu yevmel kıyameti mulebbiyen. Çünkü ihramlı iken ölen kişi, bu kişi kıyamet günü mezarından dirilirken lebbeyk Allahümme lebbeyk diye telbiye getirerek dirilecektir. Ve fi rivayetin, aynı hadisin bir farklı tarikında, rivayetinde ve la tukarribuhu tiben ve la tugattu vechehu, koku yaklaştırmayın, koku sürmeyin bu ihramlı ölen kişiye. Çünkü ihramlıya efendim yasaktır koku. Ve yüzünü de örtmeyin. Çünkü ihramlının başı ve yüzü açık durur daima. فَاِنَّهُ يُبْعَتُ يُلَبِّي. Kıyamet günü dirilirken telbiye getirerek dirilecektir buyurdu Peygamberimiz. Ravahu Şeyhan. Bu hadisi Buhari ve Müslim nakletti. Vel lafzu li Muslimin. Efendim lafız Müslim'e aittir. Evet, Şafiilerin hakikaten çok güçlü bir delili gözüküyor. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.